We did everything right. Now I'm on the outside.
Bülent H D kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bülent. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugünkü yapacağım şey, ilk önce bundan bahsedeyim. Gö-, geri döndüm. Biraz geç oldu ama arkadaşlar geri döndüm, artık yeni videolarımı devam edeceğim kaldığım yerden. Bundan önce Skywars çekiyordum ama sinir oldum, artık çekmedim onu da. Ee, şimdi yapacağımız şey ne? Şu alevden çıkalım. Size ee, bakın biliyor olabilirsiniz. O yüzden yorum atmayın öyle sen mi öğretiyorsun bize diye. Ee, şu, mal gibi düştüm. Ee, arkadaşlar P V P'nin e, ilk şeyi şudur. Ee, eğer P V P'ci olmak istiyorsanız ilk önce bir P V P texture pack'i edineceksiniz. Hani yoksa oyundan yani P V P'cilik, yani tamam P V P atarsınız öyle. Hani şey olmasa da ee, P V P texture pack olmasa da P V P atarsınız ama hani zevkini almazsınız ya, öyle diyeyim size. Ee, şimdi size temel kurallarını göstereceğim. Temel kuralları birinci şudur. Kılıç bire gelir, yay ikiye. Bu klasik bir şeydir. Ee, olta ee, üçe gelir. Yani kafam karıştı şeyden dolayı. dörde de çakmak taşı gelir, zaten bunu hepimiz biliyoruz. Ee, ama ben artık şöyle kullanıyorum arkadaşlar. Videolarımda da böyle kullanacağım. Yani alışkanlık oldu bende. Bir, bir ara arkadaşımdan görmüştüm. Ben de bir yapayım dedim. Alışkanlık oldu. Ben de artık böyle kullanıyorum. Bakın. Pardon, yanlışlıkla tıkladım. Ay. Yani artık şöyle oynayamıyorum bakın. Bak. Elim şeyde tak basılı kalıyor. Bakın şurada basılı kalıyor elim, bir saniye. Ee, şimdi. Ee, taktik vereceğim. Mesela blok hit yapmak istiyorsanız arkadaşlar, iki elin iki parmağınızı da mouse'a böyle abandırıyorsunuz. Ama bu şey için geçerli. Bakın mesela şöyle göstereyim. Bak ebesin şeyine kadar gitmişsiniz ya. Ee, yanında dövüşüyorsanız böyle bakın. Yanında dövüşüyorsanız böyle yapın. Ben böyle yapınca bu şeyi açılıyor. Eğer koşuşturuyorsa sizi böyle abanın, abanın mouse'a tek. Ama yanınızdaysa dövüşüyorsa Böyle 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 aban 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 yapacaksınız. Ee, taktik vereyim. Ee, biraz da single player'da böyle çalışın arkadaşlar. Mesela engel aşarken, mesela ben şimdi öldüm mal gibi. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, küçük bir şey yaptım. Ee, hemen devam edeceğiz. Ee, küçük bir alan kurun böyle kendinize. Sonra böyle hani kendinize eğitin arkadaşlar. Kendinizce şöyle eğitin. Hani mesela böyle oynayın falan, hani eğitin kendinizi. Ama P V P atarken hani nasıl desem, arkadaşı, Hamachi server kurun, arkadaşınızı şöyle yanınıza alın. Böyle hmm, kendiniz de yapabilirsiniz zaten hani. Ama ben önce, ondan önce bir time set day yapayım. Ee, o bir de şey şikayetim var arkadaşlar, ben size bir şey söyleyeceğim. Ee, benim normalde şu an ben iki yüz falan F P S alıyorum. Alıyordum Fraps'e çekmeden önce. Fraps'e çektim, baya kötü bir F P S, otuz F P S alıyorum. Normalde ben, ee, sek-, yani nasıl desem, iki yüz F P S'i buluyordum burada. Ee, cevabını yazarsanız sevinirim. Başka bir diğer konuda, e, şaşırıyorsunuz. Mesela ben de, ben de dahil şaşırıyorum arkadaşlar. Hani nasıl desem, böyle koşarken, e, şöyle koşuyorsunuz ya. Hani gözünüz yalı-, yanılıyor. Birden orada hani bir şey var zannediyorsunuz. Hani o yüzden kendinizi ondan da bir eğitin arkadaşlar. Mesela ben bu parkuru tek de geçerim. Tabii kendim yaptım ama. Şöyle hop hop hop, böyle bitti zaten parkur. Ee, bir diğer konuda hani abi diyeceksiniz, ee, benim bilgisayar kasıyor, böyle hızlı hızlı böyle hareket edemiyorum, böyle ne yapacağım derseniz geleceksiniz ilk önce arkadaşlar, şöyle göstereyim, hani ayarları kısmayı öğreteceğim size. Şöyle geleceksiniz. Şimdi şöyle bir, ben şuraya gideyim de en iyi örnekte oraya gösteririm. Normalde sizin bilgisayarınız burada, yani sizin değil yani kasan, e, bilgisayar kötü olanların burada full kasacaktır zaten, hani nasıl desem bir F P S'e düşecektir burada. Eee, nasıl önleyeceğim? İlk önce arkadaşlar Optifine'i indiriyorsunuz. Optifine bir ile onu indiriyorsunuz. Optifine yazın. Ee, sonra orada Download var. Download'a tıklayın. Sonradan bir yedi onu bulun. bir yedi onu indirin. Sonra, ee, gelin ayarlara. Ayarlar. Video ayarları. Buradan bunu chunk'ı s-, yani f-, sıfır yapın. Max kare hızı sınırsız. Parlaklık parlak. Animation'ları off yapıyorsunuz. Al on olacak. Al on off yapıyorsunuz. Ee, Başka bir şey. Yani bunların hepsini kapatıyorsunuz. Mesela burada olanlar fast, mesela fence ise fast fast off off falan yapıyorsunuz. Mesela bunu animation'lar, yani animasyonlar, bunları off yap. Emin olun ki daha fazla F P S alacaksınız. Çünkü animasyonları duruyor. Ama benim bilgisayarım hani kötü olmadığı için ben animasyonları açıyorum. Ee, şimdi hani diyeceksiniz ki neden madem bilgisayarın iyi, neden o zaman otuz F P S alıyorsun şu anda diyeceksiniz. Arkadaşlar dediğim gibi Fraps ile çektiğim için Fraps çok kastırıyor. Şimdi bir diğer konu da buydu. Ee, başka diyeceğim bir şey var aslında. Ee, şimdi videonun başından da aldığım şey yapmayın arkadaşlar. Hani daha P P bilmiyorsun, bize P P öğretiyorsun falan. Şimdi arkadaşım, yani yanımda arkadaşım olsa daha iyi olurdu. Ama yanımda arkadaşım olmadığı için yani tam iyi gösteremiyorum size, kusuruma bakmayın. Ee, arkadaşım olsa yanımda daha iyi, eğlenceli olurdu. Ama mesela ben P P atarken ne yaparım? Mesela bakın adamı koşuyorum ya. Bakın gördüğünüz gibi ben buna alıştığım için yapmayı unuttum bile. Bakın bakın bakın. Arkadaşım olsa daha iyi olur da. Şöyle. Şöyle kaçacaktır. Siz onu hep, e, sizi şaşırtacağı yönü ateş edin. Mesela bir, e, taktikte böyle vereyim. E, şöyle gelelim. Mesela adam, e, şurada diyelim, onu gördünüz, şuradan geliyor. Siz de buradasınız. Shift basarak, e, onun bek-, sabırla bekleyeceksiniz. Ve o gelirken birden yakacaksınız. E, tam bloğa gelmeden önce yakacaksınız. Sonra bir yer varsa etrafından dolaşıp böyle arkasından bekleyip oklayabilirsiniz böyle rahat bir şekilde. Bir taktik de böyle. Başka taktik nasıl vereyim? Ee, baş-, yani ezbere yapmak istemiyorum. Kendi bildiklerimi size döküyorum sadece. Ee, bu P P'de sabır vardır bir de arkadaşlar. Yani sen tek bunun için, yani tek bunu beklemek için değil. Başka şeyler için de var. Hani bekleyeceksiniz böyle, bekleyeceksiniz çünkü adam gelecek. Geldiğinde çı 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 ve hızlı olacaksınız. Hani nasıl sen böyle olmayacaksınız. Böyle olmayacaksınız. Böyle. Böyle böyle abanacaksınız mouse'u kırana kadar. Yani P V P'de bu yok. Şunu söyleyeyim, mouse aha ama emanet falan diye. Hani şöyle yapmayın. Çünkü direkt ölürsünüz. Onu söyleyeyim, köylü bile öldürür sizi o hızda. Böyle abanacaksınız, abanacaksınız. Kovalıyorsa da böyle böyle böyle. Böyle. Şöyle.
Heh, bu arada arkadaşlar yeni skinim. Ee, pek çok skin değiştirdim. <laughs> Ama en güzeli buydu ya. The Driver e, skin yapan arkadaşıma teşekkür ederim. Ee, yani bu skin'i yapan arkadaşıma da teşekkür ederim. Adını söylemeyeceğim ama. Ee, <clears throat> bunun da bannerları gelecek zaten ilerleyen zamanlarda. Aslında bu bir nevi duyuru videosu ama e, sıkıcı olmasın diye ben de bunu uydurdum arkadaşlar. Yani uydurdum değil de konu olsun en azından dedim. Başka e, ne diyeyim? Mesela başka bir şey diyecek bir şey yok arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Ee, sizleri çok seviyorum. Benim bana hep destek oluyorsunuz. Like'ları görüyorum. Hepinize teşekkür ederim like'larınız için. Ee, artık geri döndüm. Videolar falan hepsi gelecek arkadaşlar. Neyse, kendinize bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.